Gökdoğan, doğangiller familyasından oldukça yaygın bir gündüz yırtıcı kuş türüdür. Büyük bir kuş olan gökdoğanın sırtı kül grisi, başı kara ve alt kısımları beyaz üzerine çubukludur. Kuşlarla beslenen yırtıcı kuşlarda görüldüğü üzere gökdoğan eşeysel dimorfizm sergiler. Yani dişileri erkek bireylerden farklı, biraz daha büyüktür. Gökdoğan kutup bölgeleri, çok yüksek dağlar ve tropikal yağmur ormanlarının dışında dünyanın her yerinde bulunur. Üzerinde buz olmayan büyük kara parçası olarak yalnızca Yeni Zelanda'da hiç gökdoğana rastlanmamıştır. Bu dağılım gökdoğanı dünyanın en yaygın yırtıcı kuşu, hatta karada yaşayan en yaygın omurgalı hayvanı yapmaktadır. Türün Latince bilimsel adı göç davranışlarına ithafen gezici doğan anlamına gelmektedir. Tarih boyunca kedilere dair birçok rivayet dile gelmiştir. Kedilerin diğer canlılardan farklı olarak 5 veya 6 değil tam 12 duyuya sahip oldukları düşünülürdü. Bunun dışında günümüzde de sıkça anıldığı gibi 9 canlı olduklarına, çağımızın tıbbi araştırmalarında da karşılık bulmuş olan kimi hastalıkları iyileştirebildiklerine dair hikayeler vardır. Kimi rivayetlere göre ise kılık değiştirebildiklerine, başka alemleri görebildiklerine, binlerce kilometrelik mesafeyi yolu kaybetmeden kat edebildiklerine dair inançlar edinilmiştir. Dünyada böylesine zengin bir tarihe sahip ikinci bir hayvan bulmak imkansızdır. Kedilere önce tanrı gibi tapınıldı, sonra şeytan ilan edildi, şimdi yeniden tüm dünyada en favori hayvandır. Fakat göz ardı etmememiz gereken bir gerçek var. Onlar hala yırtıcı.
Vücutlarının üzeri sert kemiksi plakalarla örtülü olan timsahların ön ayaklarında beşer, arka ayaklarında dörder parmak bulunur. Parmak araları tamamen veya kısmen perdelidir. Uzun, yandan basık kuyrukları suda kürek vazifesi görür. Karada vücutlarını zor taşımalarına rağmen suda çok iyi yüzerler. Gözleri, burunları ve kulakları başlarının üst kısmında bulunur. Ayrıca gözleri üç perdelidir. Güçlü dişlerle bezeli çok kuvvetli çeneleri vardır. Suya daldıkları zaman burun ve kulak delikleri birer kapakla örtülür. Suda yüzerken rahatça etraflarını görür, işitir ve solunum yaparlar. Ancak kapatılmış ağızlarını açamazlar. Timsahların boyunlarında sınırlı yanal hareket vardır. Bu nedenle açık alanda bir timsahla karşılaştığınızda aranızdaki küçük bir ağaç bile kendinizi korumak için yeterli olabilir. Kartallar genel olarak diğer uçan yırtıcılardan daha iri ve daha güçlüdürler. Diğer yırtıcı kuşlar gibi eğri gagaları, kaslı bacakları ve güçlü pençeleri vardır. Eğri gaga yapısı avlarının etlerini söküp almaya yardımcı olurken, kaslı bacakları ve kilitlenebilen pençeleri sayesinde kendilerinden daha ağır avları bile uçarak taşıyabilmelerini sağlar. Kartalların görme yetileri de çok gelişmiştir. Yüksek irtifalarda süzülürken yeri tarayarak avlarını hissettirmeden tespit edebilirler. Göz bebeklerinin kafa taslarına oranla çok büyük oluşu, gelişmiş görme yeteneklerinin anahtarıdır. Ayrıca kartallar diğer kuşlara göre çok daha yüksekten uçarlar. En yükseğe uçan kuşlar ise benekli akbabalardır. Tam 11 kilometre yükseklikten uçabilirler. Yaklaşık 10.000 yıl önce aslan insanlardan sonra en yaygın kara memelisiydi. Kedigiller ailesinden ve pantera cinsinin 5 üyesinden biri olan aslanlar, diğer kedilere kıyasla alışılmadık biçimde sosyal canlılardır. Bir aslan grubu birkaç yetişkin erkekten, ilgili dişilerden ve yavrulardan oluşur ve birlikte sürü halinde avlanır, yaşamlarını sürdürürler. Erkek aslanların rakip erkeklerle sürekli olarak savaşmaktan kaynaklı yaralanmaları ömürlerini büyük ölçüde azalttığından vahşi ortamda nadiren 10 ile 16 yıl arasında yaşamaktadırlar. Esaret altında ise 25 yıldan fazla yaşayabilirler.
Yetişkin gökdoğan uzun sivri kanatlarında güçlü kaslar barındırır. Bu kaslar gökdoğana uçuşta olağanüstü bir hız verir. Gökdoğan avlanırken muhteşem bir dalış sergiler. Avlarını yakalamak için dalacakları zaman aşağı doğru uçuşa geçerek kanatlarını gövdelerine yaklaştırıp daha kapalı bir pozisyona getirir. Kuyruklarını ise kıvırıp ayaklarının arasına sokarlar. Bu şekilde yüzey alanlarını küçülterek vücutlarına etki eden hava direncini azaltırlar. Dalışın olağanüstü hızı nedeniyle gökdoğanın avı temas anında ölür. Diğer kuşların aksine gökdoğanın güçlü bir kalbi ve son derece verimli akciğerleri vardır. Dalış sırasında ulaştıkları yüksek hızda bile vücutları yeterli oksijene sahip olur. Bu sayede dalış hızlarını saatte 322 kilometrenin üzerine çıkartabilirler. Gökdoğanların normal uçuş hızları ise saatte 64-96 kilometre arasında değişir. Zarif vücutları, yumuşak tüyleri, kısa suratları ve çoğunlukla vücutlarına nazaran küçük bir kafatasları vardır. Kulakları dik ve sivri ya da yuvarlağımsıdır ve her yöne doğru çevrilebilir. En küçükleri 30 santim iken en büyükleri ise 200 santimdir. Bütün kedilerin ortak geçmişi bu vahşi gözlerin ardında gizli. Tıpkı kedigiller gibi hepimiz bizi kökenlerimize bağlayan DNA karışımından ibaretiz. Küçük dostlarımızın yaşam serüveni evcil ataları olan küçük vahşi kediler ile beraber yaklaşık 11 milyon yıllık kedigiller tarihinin son 2 milyon yıllık zaman aralığına denk gelmektedir. Kalabalıklaştıkça yalnızlaştığımız, bilgi ve teknoloji dağarcığımızı geliştirdikçe bireyselleştiğimiz şu çağın en yalnızlık çeken canlıları biz olabiliriz. Boyutları cüce timsahtan muazzam tuzlu su timsahına kadar büyük ölçüde değişir. Büyük türler 5-6 metreden fazla uzunluğa ve 1200 kilogramın üzerinde ağırlığa sahiptir. Devasa cüsselerine rağmen hayatlarına yaklaşık 20 santimetre uzunluğunda başlarlar. Bataklık sularının acımasız kahramanları timsahlar genel olarak balık, leş, kuş veya suya gelen memelilerle beslenirler. Her ne kadar diğer canlı türleriyle beslenseler de insanlara da saldırabilirler. Timsahlar pusu kurmayı sever. Su içerisinde balıkların ve kara hayvanlarının av sahasına yaklaşmasını usul usul beklerler. Kartallar etçil kuşlardır.
Bu sebeple hemen hemen her türden canlıyı yiyebilirler. Her ne kadar kimi türleri daha çok küçük kuşları, keklikleri, tavşanları yemeyi tercih etseler de, avlanması daha zahmetli olsa da büyük hayvanları avlayıp yemeyi daha çok sevmektedirler. Kartallar yüksek ve hızlı uçan, cesur, atılgan hayvanlardır. İri olanları antilop, maymun, tilki, tavşan gibi hayvanları rahatça öldürebilirler. Kuzu yavrularını kaldırıp kaçıranları vardır. Ve birbirinin avını almak için dövüşenlerine rastlanır. Gün boyunca ağırlıklı olarak uyumayı tercih eden aslanlar, nadiren alacakaranlıkta, sıklıkla gececil hayvanlar olarak aktiftir. Aslanlar karanlıkta bir insandan 6 kat daha iyi görebilirler ve bu nedenle gece bastırınca avlanmayı tercih ederler. Güçlü bir aslan kükremesi 114 desibele kadar çıkabilir. Bu da bir rock konserinin ses yüksekliği kadardır. Kükremesi 8 ile 10 kilometre uzaklıktan duyulabilir ve yarım saatlik mesafedeki hayvanlar bile korku ve heyecandan ürkerler. Hatta 2005'te National Geographic'ten Ken Franklin saatte 389 kilometre hıza ulaşabildiklerini tespit etmiştir. Bu da gökdoğanı dünyanın en hızlı hayvanı yapar. Olağan dışı bir durum olmadığı sürece genelde saatte 130 kilometre ile saatte 184 kilometre hızlarında avlandıkları ölçülmüştür. Bu denli hızlar aynı zamanda dezavantaj da yaratır. Çünkü dalış sırasında avcısını fark etmiş olan bir avı izlemek kolay değildir. Bu yüzden ne kadar hızlı olursa olsun gökdoğan da diğer etçil canlılar gibi %20'lik bir başarı oranına sahiptir. Yani 10 saldırının 8'inde eli boş döner. Kedilerin evcilleştirilmesinin ikinci bir temel sebebi olduğu da düşünülmektedir. Küçük kedilerin sosyal özellikleri, yuvarlak kafatası yapıları, büyük gözleri insanların onları içgüdüsel olarak sevmesine ve ilgilenmesine sebep olduğu düşünülmektedir. Bu süreçte avına hiçbir şekilde tehlike arz eden davranışlarda bulunmazlar. Avı saldırabileceği kadar yakına gelen timsah yaklaşık saniyede 12 metrelik bir hız ile avını yakalar.
Bu hıza vücutlarının yapısı, arka bacakları ve de en önemlisi kaslı kuyrukları sayesinde ulaşırlar. Avlarını güçlü çeneleri arasına sıkıştırıp suya çekerek boğarlar. Taze etin sindirimi zor olduğu için bazı türler avlarını gömerek çürümelerini bekler. Kendisinden büyük olan avlarını ağzıyla kavradıktan sonra kendi etrafında birkaç kez döndürüp 200 kilogramlık bir kuvvet uygulayabildiği ölüm dönüşü adı verilen yöntemle daha küçük parçalara ayırır. Dişlerinin arasında sıkışan atıklardan kurtulmak için ağızlarını açık tutarlar. Bazı kuşlar timsahların açık ağızlarının arasına çekinmeden girip artık etleri ve damağa yapışmış sülükleri yerler. Böylece kürdan görevi görerek hem timsahın dişlerini temizlerler hem de beslenirler. Timsahların sahip olduğu soğukkanlı metabolizma sayesinde 2 yıl hiçbir şey yemese dahi yaşayabildikleri söylenir. Güneş altında enerji depolayabilmeleri, çürümüş etleri yiyerek beslenmeleri dinozorlar devrinde hayatta kalmalarına yardımcı olmuş ve günümüze kadar gelebilmelerini sağlamıştır. Kartal kuş türleri içinde en uzun yaşayanıdır. 70 yıla kadar yaşayan kartallar vardır. Ancak bu yaşa ulaşmak için 40 yaşındayken ciddi ve zor bir karar vermek zorundadır. Kartalın yaşı 40'a vardığında pençeleri sertleşir, esnekliğini yitirir ve bu nedenle avlarını kavrayıp tutamaz hale gelir. Gagası uzar ve göğsüne doğru kıvrılır. Kanatları yaşlanır ve ağırlaşır. Tüyleri kartlaşır ve kalınlaşır. Artık kartalın uçması iyice zorlaşmıştır. Dolayısıyla kartal burada iki seçimden birini yapmak zorundadır. Ya ölümü seçecektir ya da yeniden doğuşun acılı ve zorlu sürecini göğüsleyecektir. Bu yeniden doğuş süreci 150 gün kadar sürecektir. Bu yönde karar verirse kartal bir dağın tepesine uçar ve orada bir kayalıkta artık uçmasına gerek olmayan bir yerde yuvasında kalır. Bu uygun yeri bulduktan sonra kartal gagasını sert bir şekilde kayaya vurmaya başlar. En sonunda kartalın gagası yerinden sökülür ve düşer. Kartal bir süre yeni gagasının çıkmasını bekler. Gagası çıktıktan sonra pençelerini yerinden söker, çıkarır. Yeni pençeleri çıkınca kartal bu kez eski kartlaşmış tüylerini yolmaya başlar.
5 ay sonra kartal, kendine 20 yıl veya daha uzun süreli bir yaşam bağışlayan meşhur yeniden doğum uçuşunu yapmaya hazır duruma gelir. Aslanlar etçil hayvanlardır. Fakat bazı durumlarda veya hastalandıklarında ot ile beslendikleri de görülmektedir. Aslanlar avlarını dişleriyle yaralayarak öldürmezler. Daha çok boğarak öldürme yöntemine başvururlar. Ağır ve hantal hayvanlardır. Leoparlar ve kaplanlar aslanlardan çok daha hızlı ve atiktir. Bu nedenle aslanlar grup halinde avlanmaktadırlar. Aslanlar aç olduklarında hemen hemen her hayvanı yiyebilirler. Bu hayvanlar arasında geyik, impala, zürafa, fil, gergedan, su aygırı, yaban domuzu ve sırtlanlar da yer almaktadır. Hayvanlar alemini var eden daha nice canlılar için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka bölümde doğamızı eşsiz kılan başka bir canlıyla görüşmek üzere.